altı Şubat iki bin yirmi üçte on altı değil seksen altı milyon tek yürek olduk. İlk andan itibaren Hatay için tüm imkanlarımızı seferber ettik. Tarihin en büyük dayanışma örneklerinden birini sergiledik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve KİPTAŞ olarak kentin yaralarının bir nebze sarılması için var gücümüzle çalıştık. İlk günlerdeki acil ihtiyaçlar için tüm birimlerimizle seferber olduk. Ardından örnek bir model olan KİPTAŞ Geçici Yaşam Alanı projesi için çalışmaya başladık. Konteyner kent yerine yaşamın tüm ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde bir mahalle olarak tasarladık ve dört ay içinde tamamlayarak depremzede vatandaşlarımızın hizmetini açtık. Her türlü sosyal donatıya sahip bu yaşam alanını tüm mevsim koşullarına karşı direnç gösteren özenle düşünülmüş bir altyapıyla oluşturduk.
Sizlerin yaşam standartlarını biz milletçe oradan alıp tekrar en az bizim seviyemize kadar çıkartmadıkça Allah bizim gözümüze uyku vermesin, bize huzur vermesin. Hepimizin bu bölgeye borcudur.
Ve bugün depremden zarar gören Kırıkhan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin yeniden inşası için Hatay'dayız. İstanbul ve Hatay arasında umut ve dayanışmanın sembolü olacak bir temel atıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Emekçileri Lisesi'ni öğrencileriyle en kısa sürede buluşturmak için özveriyle çalışacağız.
İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin doksan bine yakın çalışanının aslında onların emeğiyle bu iş var olacak. Bayram çikolatalarının doksan bin kapasiteli bir kurumdaki karşılığı böyle bir okul yapabiliyor. Onlar böyle bir şeyden feragat ederek aslında emekçi dostlarımızın bu depremde hasar görmüş, yara almış, canı yazmış hemşehrilerimize, insanlarımıza bir hizmeti olacak. O açıdan da çok gurur duyduğumuz bir iş.
Çünkü Hatay atamızın şahsi, bizimse artık insani meselemiz.